Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Philips kahve makinesinde çekirdek değil de toz kahve nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Yani ayarı nasıl olur. Burada hazne var arkadaşlar. Burası çekirdek. Şöyle göstereyim. Burası çekirdek koyuyoruz. Buraya da toz koyuyoruz arkadaşlar. Toz kahvemizi. Hazır çekilmiş toz kahvemizi. Makinemizi açtıktan sonra arkadaşlar ne içeceğiz? Americano, kafe. Mesela Americano içeceğiz değil mi? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kahve işareti var. Bir de burada toz kaşık işareti var. Bunun üstüne geliyorsunuz arkadaşlar. Şunun basılı tuttuk 3 saniye. Aşağıda kaşık işaretine geldi. Bundan sonra OK verdiğimiz zaman play buradan tozu alıyor. Vazgeçtik. Çekirdek istiyorum ben. Tekrar basılı tutuyorum. Çekirdek oldu. Gördüğünüz 3 saniye basılı tutuyorsunuz. Hepsi bu arkadaşlar. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.